Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kütle çekimini göreceğiz arkadaşlar. Kütle çekimi, Newton'un kütle çekim yasası arkadaşlar. Güneş sistemindeki bütün gezegenler arasında, Dünya ile dünya üzerindeki bütün kütleler arasında arkadaşlar, atomik düzeydeki bütün cisimler arasında olur arkadaşlar bu kütle çekim kuvveti. Doğadaki arkadaşlar 4 temel kuvvet vardı. Geçenki derslerimizde bunları görmüştük biz arkadaşlar. Bu 4 temel kuvvet neydi? 1. Güçlü nükleer kuvvet, 2. Elektromanyetik kuvvet, 3. Zayıf nükleer kuvvet, 4. Kütle çekim kuvveti. Sırası da böyle arkadaşlar. Yani güçlüden zayıfa doğru bu şekilde gidiyor. 1, 2, 3, 4 diye. Buna dikkat edelim. Güçlü nükleer kuvvet neydi? Atom çekirdeğinde proton ve nötronları bir arada tutulmasını sağlayan kuvvettir arkadaşlar. En şiddetli budur. Elektromanyetik kuvvette manyetik maddelerin ve elektrik yüklü cisimlerin birbirlerine uyguladıkları kuvvettir. Uzun menzildir arkadaşlar bu. Zayıf nükleer kuvvette arkadaşlar bazı parçacıkların ve atom çekirdeğinin kararsız olmasından sorumlu kuvvettir arkadaşlar. Bu zayıf nükleer kuvvette. Kütle çekim kuvveti de kütlesi olan bütün cisimler arasında etkili olan bir kuvvettir. Yani kütle çekim kuvveti arkadaşlar menzil büyük olmasına rağmen zayıf bir kuvvettir arkadaşlar. Bu dört temel kuvveti bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu kütle çekim kuvvetine bir giriş yapalım. Diyelim ki elimizde arkadaşlar M1 ve M2 kütleli iki tane cisim olsun. Bu iki cisim birbirlerini eşit büyüklükte kuvvetle çekerler. Eşit büyüklükte kuvvetle. Yani ben desem ki bunlara büyüklük olarak M1 M2'yi F kuvvetiyle çekse, M2 de M1 yine aynı büyüklükte F kuvvetiyle çeker arkadaşlar. Yani birbirlerine uyguladığı kuvvetler F1 eşittir F2'dir ama büyüklük olarak. Büyüklük olarak. Ama yönce nedir? Zıttır. Çünkü vektörel büyüklüktür. Yani F1 eşittir eksi F2 diyebilirim arkadaşlar. Vektörel düşünürsem. M1 ve M2 diyelim ki birbirlerini F büyüklüğünde kuvvetle çeksinler arkadaşlar. F ile çekmiş olsunlar. Çektikleri kuvvet nedir? F eşittir arkadaşlar burada. G çarpı M1 çarpı M2 bölü aralarındaki uzaklığın karesi ama merkezlerinden uzaklığı arkadaşlar. İkisinin de merkezinden uzaklığı nedir? R kare. O zaman kütle çekim kuvveti arkadaşlar. Biz buna kütle çekim kuvveti diyoruz. Kütle çekim arkadaşlar kuvveti neymiş? Kütlelerin çarpımıyla doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle arkadaşlar ters orantılıymış. Burada G de evrensel çekim sabiti arkadaşlar 6,67 çarpı 10 üzeri eksi 11'dir arkadaşlar. Bunu bilelim. Şu G sabit sayıdır. Yani burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey şu. Kütleler birbirlerine eşit büyüklükte kuvvetle çekiyorlar. Yönce zıttır ama eşit kuvvet dese yanlış olur. Bak yön, vektörel büyüklüktür çünkü. Ve kuvvetimizin değeri G eşittir M1 çarpı M2 bölü aradaki uzaklığın karesidir arkadaşlar. Gayet basit bak gördüğünüz gibi. Devam edelim.
M kütleli bir gezegen arkadaşlar, bir gezegenimiz var elimizde M kütleli. Yüzeyinde bulunan M kütleli cisme uyguladığı çekim kuvveti bu cismin ağırlığına eşittir. Ama önce biz ağırlık neydi onu bilelim. Ağırlık arkadaşlar neydi? M kütleli cisme yer çekimi tarafından uygulanan kuvvetti. Yani G ile gösteriyorduk biz. MG'ydi değil mi? İşte bu yer çekiminin kuvveti, yani yerin uyguladığı kuvvet MG'ydi. Kütlesi M ise. İşte burada arkadaşlar bu M gezegeninin yüzeyindeki M kütleli cisme uygulanan çekim kuvveti, aslında bunlar ne yapıyorlar? Birbirlerine aynı büyüklükte kuvvetle çekiyorlar değil mi? Çekim kuvveti bunun ağırlığına eşittir. Yani F eşittir mg diyebilirim arkadaşlar burada. F dediğimiz şey neydi? G, kütle çekim kuvveti o da. G çarpı büyük M çarpı küçük m bölü R kare. Merkezden uzaklığı bak gördüğünüz gibi. O da ne eşittir? Mg eşittir arkadaşlar. Yani ağırlığımız bizim neye eşitmiş? G çarpı büyük M küçük m bölü R kareymiş arkadaşlar. Burada yer çekimi ivmesini sorarsa m'ler gider arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Yer çekimi ivmemiz bizim ne oluyor? G çarpı arkadaşlar büyük M bölü R kare olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Bu cismin yer çekimi ivmesi. Yani dünyanın o cisme uyguladığı ivme arkadaşlar. Şimdi eğer M kütleli gezegenden yüzeyinden D kadar uzaklıktaki cismin ağırlığı nedir dese arkadaşlar ne yapacağız? Yine aynı şekilde buna uygulanan çekim kuvveti bu cismin neyine eşittir? Ağırlığına eşittir. Ama buradaki yer çekimi ivmesi nedir arkadaşlar? Farklıdır bak gördüğünüz gibi G üssü yazdım hemen. Yani burada yine F eşittir mg üssü. F ne? G çarpı büyük M çarpı küçük m bölü R artı D'nin karesi eşittir mg üssü. O zaman ne oldu arkadaşlar? M'ler gitti yine bak küçük m'ler gitti. G üssü yer çekimi ivmesi ne oldu? G çarpı büyük M bölü R artı D'nin karesi oldu. O zaman arkadaşlar dünyanın veyahut da M kütleli gezegenin yüzeyinden uzaklaştıkça yer çekimi ivmesi ne yapıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi azalıyor. Yani cismin ağırlığı da ne yapmış oluyor o zaman? Azalmış oluyor. Ama kütle değişmez. Madde miktarı kütle değişmez. O zaman G üssü ne oldu? G çarpı büyük M R artı D'nin karesi karşımıza çıktı arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi yer çekimi ivmesine bakalım arkadaşlar. Bakın burada M kütleli bir gezegenimiz var. Onun üzerinde küçük m kütleli bir tane cismimiz olsun. Buna uygulanan çekim ivmesi neydi? Çekim kuvveti ağırlığına eşitti. Yani F eşittir arkadaşlar G çarpı büyük M çarpı küçük m bölü R kare neydi? MG idi. G'ler, M'ler de gitti. Küçük M'ler de gitti. G ne oldu? Yer çekim ivmesi. G çarpı büyük M bölü R kare. Yani kısacası arkadaşlar bakın yer çekim ivmesi uzaklıkla ters orantılı. Uzaklığın karesiyle ters orantılı gördüğünüz gibi. Direkt. Ama şunu bilelim arkadaşlar. Bu cisim arkadaşlar merkeze doğru yaklaştıkça arkadaşlar yer çekimi ivmesi ne yapıyor? Azalıyor.
Yani düzgün şekilde azalıyor hem. Uzaklaştıkça, merkezden uzaklaştıkça düzgün şekilde artıyor. Nereye kadar düzgün şekilde artıyor? Yüzeye kadar. Ve yüzeyden sonra artık parabol şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor yerçekim ivmesi. Mesela ben şöyle diyebilir miyim? Atıyorum kafadan. Burası R olsun arkadaşlar. Şurası da ne olsun? R bölü 2 olsun. R'deki ivmesi, yerçekim ivmesi G ise R bölü 2'deki yerçekim ivmesi nedir? G bölü 2'dir arkadaşlar. R bölü 4'teki buradaki R bölü 4 olsaydı buradaki yerçekim ivmesi ne olacak o zaman? G bölü 4 olacak. Düzgün şekilde azalıyor. Merkezde yerçekim ivmesi nedir arkadaşlar? Sıfırdır diyeceğiz arkadaşlar. Ama kürenin veyahut da gezegenin yüzeyinden uzaklaştıkça yerçekim ivmesi bakın uzaklığın karesiyle ters orantılı olacak şekilde ne yapıyor? Azalıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir tane elimizde bakın burada M kütleli bir gezegenimiz var. A noktasındaki, B noktasındaki ve C'deki yerçekim ivmelerini bulalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar yerçekim ivmesi neydi? Hemen onu yazalım. G büyük G M bölü R kare değil mi arkadaşlar? Hemen bakalım şimdi. Burada arkadaşlar B noktasındaki yerçekim ivmesi. GB nedir arkadaşlar GB? G çarpı büyük M çarpı büyük M bölü R kare. Yani 2R'nin karesi ne yapar? 4R kare yapar. C'deki nedir arkadaşlar? C'deki, buradaki C'deki G çarpı büyük M bölü 1, 2, 3, 3'ün karesi 9 R kare yapar arkadaşlar. Yani ben buna atıyorum kafadan G bölü 4 demiş olsam buna ne diyeceğim? G bölü 9 diyeceğim arkadaşlar. G bölü 9 diyeceğim. Ama A noktasındaki ne? Yüzeyin tam yarısı olduğu için yüzeydeki G bölü 4 ise A noktasındaki ivmemiz ne olacak o zaman bizim? G bölü 8 olacak. Düzgün şekilde ne yapacak arkadaşlar? Azalacak. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kütle çekim potansiyel enerjisi arkadaşlar. Kütleler arasında oluşan kütle çekim kuvveti ile aralarındaki uzaklığın çarpımına kütle çekim potansiyel enerjisi denir arkadaşlar. Kütleler arasındaki uzaklık azaldıkça kütle çekim potansiyeli de ne yapar? Azalır. Arkadaşlar biz şunu bilelim önce. Yapılan iş neydi arkadaşlar? Yapılan iş kuvvet çarpı alınan yoldu değil mi? Kuvvetimiz ne? Kütle çekimde kuvvetimiz ne? G çarpı büyük M çarpı küçük m bölü nedir? Uzaklık. Yani x kare diyebilirim. Çarpı alınan yolda da x desem x'ler ne yapar arkadaşlar? Gider. O zaman bizim yaptığımız iş yani enerji ne çıkar karşımıza arkadaşlar? Enerji G çarpı büyük M çarpı küçük m bölü x çıkar. Gördüğünüz gibi. Yani burada da onu diyor arkadaşlar. Bakın kütleler arasında oluşan kütle çekim kuvveti ile arkadaşlar Aralarındaki uzaklığın çarpımı bize potansiyel enerji verir diyor. Bak gerçekten de potansiyel enerjiyi arkadaşlar kütle çekim potansiyeli U ile gösteriyoruz biz. Burada gördüğünüz gibi kütle çekim potansiyel enerjisi. Eksi G çarpı M1 çarpı M2 bölü D diyoruz. Aralarındaki uzaklıkla ters orantılıdır. Kütlelerin çarpımıyla nedir arkadaşlar? Doğru orantılıdır. Buradaki eksi olmasının sebebi ne arkadaşlar? Bunların kendilerinin meydana getirdiği enerji olduğundan dolayı. Eğer biz bizim uyguladığımız bir kuvvetle bir iş yapılmış olsaydı o zaman burası ne olacaktı o zaman? Pozitif enerji olacaktı. Pozitif olacaktı o zaman. Şimdi yeryüzündeki bir cismi sonsuza götürmek için gerekli olan enerjiyi arkadaşlar bağlanma enerjisidir. Artık arkadaşlar sınavda yorum soruları geliyor. İşlemli sorular gelmiyor. Eskiden bayağı işlem yapardık bunlarla alakalı. Ama şimdi direkt olarak yorum soruları geliyor. Şu formülün yorumlaması geliyor. Yani fazla işleme girilmiyor artık arkadaşlar. Yeryüzündeki bir cismi sonsuza götürmek için gerekli olan enerjiye bağlanma enerjisi denir arkadaşlar. Mesela şunu düşünün. Yeryüzü M olsun. M kütleli cismi sonsuza götürmek için yapılan enerjiye biz arkadaşlar ne diyoruz? Bağlanma enerjisi diyoruz. Yeryüzünde durmakta olan M kütleli cismin gezegenin çekim alanından kurtulması için gerekli olan kinetik enerji de kurtulma enerjisi diyor. Yani buradaki yeryüzündeki M kütleli cismin arkadaşlar çekim alanından kurtulması için gerekli olan enerjiye de kurtulma enerjisi diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bir gezegenin çekim alanında dolanan uydunun hızı arkadaşlar. Bir gezegenimiz var M kütleli ve D kadar mesafede uzaklıkta M kütleli bir uydu V hızla dolanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunun hızını nasıl bulacağız? Bu iki kütle arkadaşlar birbirlerine ne yaparlar? Bir çekim kuvveti uygularlar değil mi arkadaşlar? Çekim kuvveti, kütle çekim kuvveti uygularlar. Ve ben biliyorum ki çembersel hareket yapan bir cisim eğer V hızla hareket ediyorsa içe doğru ne etki eder buna? Merkezcil kuvvet etki eder değil mi? İşte arkadaşlar buradaki çekim kuvveti merkezcil kuvvete büyüklük olarak nedir? Eşittir. Burada kütle çekim kuvveti merkezcil kuvvetine eşit dersem kütle çekim nedir? G çarpı büyük M çarpı küçük m bölü D kare arkadaşlar. Bakın D kare eşittir. Merkezcil kuvvet neydi arkadaşlar? Merkezcil kuvvet M V kare bölü R değil mi? M V kare bölü R diyorduk. Burada ne? D olduğu için D alacağız arkadaşlar. O zaman ne oldu? Küçük m'ler gitti. Bakın gördüğünüz gibi. D de gitti burada. Şu D de gitti. O zaman V kare ne çıktı karşıma? G çarpı arkadaşlar M bölü D oldu. Her iki tarafın karekökünü alırsam arkadaşlar ben burada uydunun hızını ne bulurum? Karekök içerisinde G büyük M bölü D olarak karşıma çıktığını ne yaparım arkadaşlar? Görürüm. Yani uydunun hızı D yörüngedeki uydunun hızı neymiş arkadaşlar? G çarpı büyük M bölü D'ye karşılık geliyormuş arkadaşlar. Evet, bir örnek yapalım.
Arkadaşlar burada X, Y cisimlerine güneşin uyguladığı çekim kuvveti eşitse diyor. Mx bölü My nedir diyor. Arkadaşlar güneşimiz var burada. X, Y cisimlerine uyguladığı kuvvetler eşitmiş. O zaman bunun uyguladığı kuvvete ben F dersem bunun uyguladığı kuvvetini diyeceğim yine F diyeceğim değil mi arkadaşlar? Kütle çekim kuvvetleri eşitmiş arkadaşlar bunların. F eşittir o zaman G çarpı büyük M çarpı Mx bölü aradaki uzaklık 2R olduğu için 4R kare. Bu eşitmiş Y'ye uygulanan çekim kuvvetine. Yani G çarpı büyük M çarpı MY bölü arkadaşlar 1, 2, 3, 3'ün karesi 9 R karedir. O zaman G'ler gitti. Büyük M'ler de gitti gördüğünüz gibi. R kareler de gitti. O zaman Mx bölü 4 ne oldu? My bölü 9 olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Mx bölü My nedir o zaman? 4 bölü 9'dur. Evet. 4 bölü 9. Bir örneğimiz daha var arkadaşlar. R yarıçaplı türdeş bir gezegenin K ve L noktalarındaki çekim ivmelerinin büyüklüklerinin oranı nedir diyor arkadaşlar. İvme neydi arkadaşlar ivmemiz? G eşittir büyük G çarpı M bölü R kareydi. Yer çekim ivmesi buydu arkadaşlar. K noktasındaki bizim ivmemiz nedir? G çarpı büyük M bölü R karedir. Şu R. L noktasındaki ivmemiz nedir? G çarpı büyük M bölü merkezden uzaklığı ne kadar? 3R. O zaman 9R karedir arkadaşlar. Bunu oranlarsa G'ler gider, R kareler gider, M'ler gider. Ne çıkar karşımıza? 9 çıkar. O zaman GK bölü GL oranı neymiş arkadaşlar? 9'muş arkadaşlar. Diğer derslerimizde buluşmak üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.